Merhaba arkadaşlar. Bugün Bigball Shooter yaptık. Şimdi bu gördüğünüz basket atma robotu bu ikisinden birine bu topları atmaya çalışacak. Hadi başlayalım. Şimdi size bunun nasıl çalıştığını göstereceğim. Bir sayı aldık. Ama öncelikle bir tane daha top koymadan önce buradan ayarlama yapıyoruz. Şimdi yeniden topumuzu buraya koyup atıyoruz. Ve 2, 2, bir sayı daha attık arkadaşlar. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Bir daha deneyeceğiz. Yine olmadı arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar şimdi sorunu anladık. Çünkü ayar yapmadan bunu atarsak olmaz. Şimdi beni bir bekleyin. Ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden sizlerle birlikteyiz. Şimdi öncelikle bunu ayar yapıp sonra bunu buraya, bunu yine dediğim gibi basket potasına atmaya çalışacağız. Ama arkadaşlar öncelikle bunu şöyle bir koymamız gerekiyor. Sonra topumuzu alıp fırlatıyoruz ve bir sayı daha aldık arkadaşlar. Ve yine ayar yapıyoruz. Şimdi yeniden topumuzu koyup atacağız arkadaşlar. Yine bir sayı daha attık arkadaşlar. Topumuzu yine koymadan, Allah, özür dilerim arkadaşlar, elim yanlışlıkla değdi. Böyle ayar yapıp yeniden topumuzu koyuyoruz hizalı bir şekilde. Ve atma şeklinde atıyoruz ve bir sayı daha aldık arkadaşlar. Bunu da atarsak artık alıyoruz. Ama ilk önce yine ayar yapmamız gerekiyor.
Ve kazandık.
Gol! Gol, gol, gol.
Görüşürüz arkadaşlar.